Verirken bacağı bükelim ve doksan derece olsun. Duruştayız. Herkese Yoga Akademi'den merhaba. Ekapada Setu Asana duruşunu yapacağız. Setu Asana duruşunun birçok güzel varyasyonu var. Bu da onlardan bir tanesi ve bacak, kalça kaslarını çok güzel çalıştıran, kalçayı sıkılaştıran bir teknik. Bacak arkası hamstring kaslarını da güçlendiriyor. Göğüs bölgesini yukarı yükseltince sırt kaslarını çalıştırıyoruz. Hadi duruşu Dandasana'da şöyle oturarak başlatalım. Şöyle Dandasana'da oturduk ve arkaya doğru elleri yerleştirelim. Şimdi göğsü yüksekte tutmalıyım. Ellerle yere bastırın, omuzları arkaya doğru çekelim. Nefes alırken bacakları bükelim. Nefes verirken kalçayı sıkacağım ve yukarıya yükseltelim. Kalçayı bir yumruk gibi sıkıp yükseltmeliyim. Nefes alalım, sağ bacağı uzatalım. Verirken bacağı bükelim ve doksan derece olsun. Duruştayız. Nefes al, bacağı düzleştir. Verirken bük. Nefes al, kalça indir. Verirken bacakları uzatalım. Gerginliği atın. Ve soldan yapalım. Göğsümü yine yüksekte tuttum. Nefes alırken bacakları bükelim. Verirken kalçayı sıktım, yükselt. Nefes al, sol bacağı uzat. Verirken bacağı bükelim, doksan derece olsun. Ve duruştayız. Nefes al, bacak uzat. Verirken indir. Al, kalça indir. Verirken bacakları uzatalım, serbest, derin nefes.